Kirby konumuz olduğu için salak Kirby.
<laughs> Salak Kirby.
Oğlum.
Kolay kolay, ben çözdüm.
Aslında mantığı kolay harbiden.
2 blok 2 blok.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün sizlerle Speed Builders oynuyoruz. Yanımda Atakan ve Kirby var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, efsane. Biraz az önceden beri oynuyoruz Kirby ile Atakan'la. <laughs> Makaralar, gırgır şamatalar. Birbirini aldı götürdü. Dedik ki bir videocu gider.
Gider ya.
Gider ya, vallahi billahi gider.
2 saniye zaman ne yaptığımızı.
Hele ki konuğumuz olan Kirby var.
Kirby konumuz olduğu için salak Kirby.
<laughs> Salak Kirby. Yalnız yapı yapma alanı büyük galiba normale göre.
Bilmiyorum.
Aga yapalım da.
Bilmiyorum da harbiden büyük.
Ne verecek?
Oo.
Ha tamam
Tamam
Rusya var.
kolay bu. 3
Ne
tamam kolay ya.
blok 2 blok 2 blok.
bayrağıydı o? İtalya mı?
Mavi solda, kırmızı sağda.
Kaç?
Tamam.
Lan unuttum neyse.
<laughs> Kirby direkt de unutmazsın be kardeşim.
<laughs>
<laughs> Vallahi hangisi sağda hangisi solda ben de unuttum, çaktırma.
Vallahi ben unutmadım.
Perfect yaptım ben.
Ben daha yapamadım lan.
Ben de perfect'e doğru gidiyorum.
Yaptım.
Ben de yaptım.
Ben yapacağım.
Hadi Aktan.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Salak Atakan.
Ben de yaptım. Yaptım.
Atakan da yaptı.
Perfect.
Tamam.
Helal. Kim patlayacak?
Herkes yaptı lan herhalde.
En son kim yaptıysa o mu patlıyordu yoksa yapan kurtuluyor mu?
Anam şu çocuk lavuk patladı ha.
Yapamayan var mı?
Kanka herkes yaparsa yeni şeyi geçiyor. Herkes kurtuluyor.
Herkes yap.
Aha, yapamayan
Yo yapamamış.
Herkes yaptı.
var.
Patladı.
Aynen.
Aa, lavuk mavileri koyamamış.
<laughs>
<laughs> Oha.
Anam.
Oha.
Oğlum bu ne?
Ana.
Oğlum bu ne lan?
Kolay kolay.
Asla.
Nasıl kolay? Blok. Blok.
Anam benim bloklar bitti.
Nasıl bitebilir ya? Kirby.
Abi ortasının nasıl olacağını unuttum. Harbi
Abi bloğum gitti.
ortanın nasıl olacağını unuttum.
Ben patladım herhalde ya.
Ben koydum bir şeyler <laughs> yaptım ama.
Aa, ben altlarına şey koymayı unuttum, taş.
Ben 19 aldım.
Ben sıfır aldım. Ben patladım.
48 aldım. 48 aldım. Oo, sıfır mı aldın?
Abi zümrüt blokların altına taş koymayı unuttum.
10.
<laughs>
<laughs>
Şey toprakları.
Ulan var ha.
Ulan salak var ha.
Oo bu nasıl lan?
Oğlum. Sakat bu ha.
1, 2, 3, 4, 5.
Mor, sarı, yeşil.
5.
Ben de diyorum bu işte bir yanlışlık var. Evet arkadaşlar görüyorsunuz Atakan'ı kesin.
Atakan yukarı doğru kaçtı lan.
5 kanka.
Atakan 5 diyor. 6 tane falan çıktı galiba.
Yok lan.
6 tane çıktı.
Allah Allah. Öyle mi oldu?
Sonda <laughs> yok lan diyor. Allah Allah öyle mi oldu diyor. <laughs> Sonra da Kirby.
<laughs>
Dur dur ben perfect açacağım. Vaktim yeterse.
Aga ben çok kötü yaptım şu an.
Atakan patladı. Patladı Atakan patladı.
Hayır. Hayır.
Kanka vaktim yetse ben perfect atıyorum.
Atakan güm.
Ah be. Ben güme
Kim gümledi?
Atakan güm dedi.
gider miyim ya? 25 aldım oğlum ben.
61 aldım. <laughs> 61 aldım mı?
Aa ben patlamadım.
Aha.
Aa Alparslan gitti.
<laughs>
Çok ucuz yırttı Atakan var ya.
Harbiden.
Bora ağla.
Bu arada hemen yenildi oğlum.
Ben az önce... Aha Atakan şimdi el patladı arkadaşlar. Kendinize gelin.
Neden patlayacağım oğlum?
Seyret.
Aç gözünü seyret.
Tekrarı yok bunun.
Oğlum bir tane videomuz telif yemiş lan Atakan.
Nasıl lan?
Bildiğin.
Allah Allah.
Yanıyorum yanıyorum. Neye yanıyorum?
Bitti. Perfect attım. Hadi bak ya.
Helal seri Kirby.
Seri Kirby.
Atakan bunu kır. Buraya koy. Aynen.
Şimdi bunu nereye koyacağım?
Hadi, hadi yavrum Atakan.
Bak sağ iki tane kömürleri kır. Şu sağ iki. Hayır oraya değil oraya değil. Yanlış.
Kanka buraydı galiba.
Atakan gitme.
Hayır yanlış koydun. Atakan patladın kanka.
Yok yok gitmem ben.
Atakan
Ben gitmem.
Atakan bu sefer gitti.
kanka kömürleri yanlış yere koydum.
Oğlum 72 aldım.
100 aldım.
Manyak. Al, aa ben gittim.
Atakan gitti.
Ben dedim sana.
<laughs>
Sırf kömürlerden var ya.
Aynen. Kömürleri düz yapsam.
Aynen. Ben ortaya koydum ya.
Evet arkadaşlar Kirby'yi izliyoruz.
Neden yanıyorum? Evet, gururumuz olan Kirby.
Taşıyor bizi ya.
Helal Kirby.
2 2 2 3.
Aga benim çok hoşuma gitti yalnız ha bak bu mod.
Görüyor musun Kirby?
Aynen aynen. Kirby.
Makine gibi.
Perfect. Perfect.
Perfect perfect çekti Kirby.
Tabii oğlum.
Perfect.
Ya adam 15 saniyede yaptı. 15 saniye.
Kolay oğlum bunlar.
Ötekilere bakalım. Bir tane lavuk daha yapmış.
Kolay Kirby.
Bir tanesi daha yapıyor.
Kolay Kirby.
Helal Kirby. Herkes yaptı ya.
Yapamayan var. Yapamayan var.
Var mı? Bakalım.
Yo 3 kişisiniz galiba. Aynen 3 kişiymişsiniz ya.
Yani iki kişi yapamadı. İkisinden bir patlar.
Hangisi?
Aa lavuk patladı.
O bunu da yapamayan da ne bileyim yani.
Bunu da yaparsın. Anam.
Aynen Bora. İlk de %0 alan Bora. Evet.
%0 mı?
<laughs> Evet.
Yapacak bir şey yok abi.
Kirby bu kolay ya. Bunu yaparsın.
Evet, Atakan olsaydı şu anda burada patladıydı.
Bunu yapardım oğlum.
Yapardın. İçi önemli olan oğlum.
Diye <laughs> tahmin ediyorum.
İçi önemli olan içi.
Kanka orada chest vardı.
Hayır hayır.
Orada değil. Oğlum bu neredeydi?
Olabilir, orada olabilir.
Kirby devam et. Devam et. Devam et.
8, 7, 6,
Kanka ben bir arkaya yapacaktım.
Duvarı duvar.
5.
Hepsi karıştı, ben öldüm.
Oğlum sonuncuyu kırmasaydın ya.
Yok ben gittim.
Onu niye kırdın?
Ben gittim.
Yok yok kanka, yapamayan da var.
Kanka ben gittim direkt.
Blok yapmış.
Ben 10 aldım bak.
Sen doğru yapıyordun yalnız, ben sana söyleyeyim.
Çünkü hayır kanka bir geri koy. Ana ben gitmedim.
Salak, sen doğru yapıyordun zaten.
Aynen. Ama sen gitmedin.
Kanka ben bir geri koyacaktım.
Aynen.
10 aldım çünkü.
Aha, bunda patladı Kirby galiba.
Anam bu ne?
<laughs> Kedi.
Kedi.
Bunda patlama ihtimali var galiba acık. Kirby.
Kanka perfect yapamam da yapabildiğim kadar.
İyi gidiyorsun kanka şu an. Öteki lavuk yapamıyor.
Kuyruğunu yap, kuyruğunu.
<laughs> Kirby biraz büyük yapıyor kuyruğu.
Yok kanka, Kirby bu kuyruk yapmıyor şu anda o. Kafasını yapmaya çalışıyor da. Bu kadar oluyormuş.
Ha. <laughs>
Ben gittim.
Uzaylı kedi.
Kanka tavuk tavuk desem tavuk da değil.
Kesin gittim bak. 64. 4. Ah be.
Patlayan Kirby.
Patla lan Kirby.
Patlayan kedi.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ikinci bölümle. Go.
Bora bir daha baştan patlama ya.
Biliyorsunuz. Yok kanka, biliyorsun. İlk de patladım o bir kere olur. Bundan sonra yani bundan sonra kanka paso devam ki.
Harbi %0 alma bak.
Tamam ki ya.
Ama kanka bizim şanssızlığımız nerede oldu biliyor musun benim? Çimenlerin altına taş koymayı unutmuşum.
Nerede oldu? <laughs>
İşte en büyük faktör zaten o oğlum.
Harbiden oymuş <laughs> yani, o beni patlattı. Yoksa ben...
Oğlum ben 10'la kurtuldum lan. 10 puan alıp kurtuldum bile.
Hadi bakalım.
Bu yapılır ya.
Ne daha bir şey vermedi, neyi yapacaksın?
Ha bu. Evet, daha bir şey vermedim, pardon.
<laughs>
<laughs> Kanka bu yapılır da ama normal.
Kanka bu yapılır ya.
Oha.
Bu ne oğlum, ben tepesine bakamıyorum bunun.
Tamam. Hiç gözünü seyret.
Yapabileceğiz mi?
Kanka güzel.
Kanka alt katmanda hangi renk vardı lan? Beyaz mı şey mi?
Turuncu. Anam. Unuttum bir şey.
Orta katmanda beyaz vardı değil mi?
Kanka hiçbir fikrim yok şu an.
Aç gözünü seyret. Tekrarı yok bunun.
Böyle miydi lan?
Valla ben bir şeyler yaptım da aga. Ne yaptığımı inan ben de bilmiyorum.
Aga ben de bir şeyler yaptım. <laughs> Ben de bir şeyler yaptım.
Ne yaptığımı ben de bilmiyorum.
Ben de yaptım.
Abi 3 aldım ben.
84.
50 aldım ben. Atakan güm.
84 oldu.
<laughs>
Hayır.
Hayır Atakan gibi değil.
Oha
Adam bir tane blok koymuş.
3 ile kurtulmuş.
<laughs>
Aha.
Anam.
Oğlum seyredin bak bu taktikleri.
Yapılır mı?
Kanka bu yapılır ya.
İnşallah.
Anam unuttum.
<laughs> Kanka bu yapılır ya.
Ben de unuttum.
Ne koyacaktık lan? Koyu renk koyacaktık. Bu sefer ben çok ciddi bir şekilde geliyorum aga.
Hadi bakalım.
Oğlum sonrası neydi lan, unuttum ben.
Ben de Kamil'in kafasını unuttum var mı?
Kanka ben perfect herhalde. Perfect. Hadi bak.
Ben de blok eksik oldu nedense.
Ah be, ben bir şeyler yaptım ama kaç aldım bilmiyorum. Aga 81.
Kim patladı? Ben 100 aldım. Aha.
Hadi be,
Atakan patladı.
81 ile Atakan girmiş.
81 ile nasıl gittim oğlum ya?
<laughs> Atakan ilkte de patlamazsın ki be kardeşim.
İlkte patlamadım ama ikincide patladım.
As Kirby bu ne?
Anam bu çok zor.
Bunu yapmak lazım.
<laughs> Hadi Bora.
Patlayabiliriz.
Kirby'den bak, Kirby'yle yan yana yapıyorsunuz.
Kirby nasıldı lan bu?
Oğlum Kirby küp yaptı. <laughs>
<laughs>
Kanka böyle bir şeyler işte.
Kirby'nin Kirby bir kere bak Bora bak sen yaptın gene. <laughs> Kanka Kirby gitti büyük ihtimalle.
Kanka ben de gitmiş olabilirim.
Kanka ben gitmem ya.
Kanka Kirby'ninkini bir gör.
Ben çok ilginç bir şey yaptım oğlum.
Kanka 84 ben.
Ben 79.
Oha.
Bak.
Oğlum Kirby nasıl 84 yaptın lan?
<laughs>
Bayağı <laughs> oyun sıkıntılı.
Neymiş gerçeği? Aha bu ne oğlum?
Ana.
Ha bu kolay lan.
Ne kolay.
Oğlum.
Bir.
Bak şimdi ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4 blok.
Anam unuttum.
2.
Atakan yukarı kaç.
Sonrası?
Kanka dur geliyorum Kirby.
Oğlum sonrası nasıldı bunun?
Bak. Şurayı kır, şurayı kır. Şurayı kır bak.
Şuraya mı?
Bir altına.
Bura.
Kanka bak şu iki bacak arası var ya. Orayı kır. Tam ortasının üstüne. Heh, tam orayı kır. Aynen. İlerlet abi şuradan. İlerlet heh. İlerlet. Fazla ilerlettin galiba. Aynen. Aynen böyle böyle böyle. Beyaz şeyleri koy. Ağzını.
Kanka bunlar fazla kaldı bende. Olmaz böyle.
Şurayı biraz uzatacaksın kanka. Ağzı koy.
Vallahi ben çok ilginç bir şey yaptım.
İyi Kirby'ninki bir şeye benzedi ya. Bora'nınki hiçbir şeye <laughs> benzememiş oğlum.
Benimki bir şeyler oldu. 75.
Sıfır verdi oğlum bana, neden böyle oldu?
0 verdi. Yanlış yere yapmışsındır.
Hayır oğlum, doğru yere yaptım.
Adam iki de. Kafayı yapmayı, oğlum kafayı yanlış yaptın sen Bora.
Kanka bir blok geri koydun mu da yanlış yapıyor. Yanlış sayı. Onam bu ne?
Bir şey değil lan bu.
Değil mi? 1, 2, 3, 4.
Değil tabi lan. 3'e 3'lük şey, bir de 5'e 5'lik bir alana yapacaksın işte. Sıkıntılı. <clears throat> Atakan bir sen bir ben gidiyoruz ya.
Hadi Kirby perfect zamanı.
Bir sen bir ben gidiyoruz kanka, ne yapacağız?
Aynen kanka da.
Kirby hep sonda.
Yapacağız yapacağız.
Taşıyor.
Yapacağız.
Taşıyıcı Kirby.
Kirby de gidecek ama bu tur.
Yok yok, gitmedi.
Kanka ben gerisini bulamadım.
Tam böyle zaten sen doğru yaptın. Kanka bunun üstünden gidiyordu gerisi. Parkur şeklinde oraya gidecekti.
Kaç aldın Kirby?
Baya yaptı o ya.
Kanka bakayım. 88.
Bak yaptı baya ya.
Güzel güzel. Tamam.
Aa gitmedim.
Oğlum bak bu dürzüyle ben çok kavga edeceğim bu dürzüyle bak bununla.
Hangisi lan?
Bu gardiyan yok mu? Aha.
Ona.
Red vs Blue.
Ona ama.
Kirby siz ikiniz mi kaldınız lan? Yok ondan böyle dedi.
Ta.
Kirby bak şu şeyler demirlere dikkat et ha. Onları şey yapma, kaçırma.
Tamam kanka.
3 kişisiniz Kirby. Çekiyorum. Uzak açılı çekiyorum hem de sizi.
Aynen. Gibi. Devam ki.
Evet arkadaşlar. Kirby gene fight peşinde. Görüyorsunuz. Kimsenin sesi size gelemez. Durdurdum sesi. Kirby çalışmaya devam ediyor.
Yaptı ama ya, helal olsun.
Helal Kirby.
Aldın mı perfect?
Yanlış yaptı.
Kirby patladı.
Kanka patladım büyük ihtimal.
Patlamaz ya.
Patladım ya. 73 verdi. Boom.
Bu. <laughs>
<laughs> Bu.
Ah be.
Nasıl koydu? Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.